Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba Erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri. Arkadaşlar, ayarlardaki uygulamaları anlatmaya devam ediyorum.
Pocket Memo.
Bakalım bugün neler anlatacağız.
Ayarlar. Bir yeni öğe.
Ayarlara giriyoruz.
Wi-Fi, Worker, odak, düğme, ekran süresi, genel, denek, ekran, ana ek, erişilebilirlik, duyar, Siri ve Touch I D, acil sos, düğme, maruz kal, pil, düğme, gizlilik, App Store, cüzdan, parolalar, mail, düğme, kişiler, düğme, takvim, düğme, kişiler, mail, düğme, kişiler, düğme, Kişiler erişebilsin, başlık, Siri ve arama, düğme, hesaplar, dört, sıralama, ad, soy, hesaplar, dört, düğme,
Maili anlatmıştık. Kişilere bakalım. Arkadaşlar hesaplar dört dediği e, maildeki gibi aynen. Mail hesabımızı burada tanımlayabiliyoruz.
hesaplar, başlık, hesaplar, iCloud, Outlook, Gmail, erişilebilir iPhone, hesap ekle, düğme,
Hesap ekle dediği yerden hemen gösterelim.
iCloud hesabı, Microsoft, Google hesabı,
iCloud hesabı. Bu şekilde hangisi ise seçerek e, mail hesabınızı girerek oturum açabilirsiniz. Ancak unutmayın e, buradan oturum açıp e, kişileri de açmanız halinde e, telefona girdiğinizde gruplar olarak karşınıza çıkacak. Kişileri kapatırsanız gruplar çıkmaz. Sadece iCloud'a yedeklemesi yapılır rehberinizin.
hesaplar, geri düğmesi, hesaplar,
Geri aldık.
yeni verileri al, anında ile, hesap, erişilebilir iPhone cular et işaret, kişiler, geri düğmesi, kişiler, kısa ad, düğme, görüntüleme, sıralama, ad, soyad, düğme, hesaplar, dört, sıralama, ad, soyad, düğme,
Sıralama ad soyad. Arkadaşlar rehberde önce ad mı soyad mı hangisi ise e, görüntülemek istiyorsanız buradan seçebilirsiniz.
seçilen, ad, soyad, sıralama, başlık, seçilen, ad, soyad, soyad, ad,
Ad soyad. Soyad ad olarak seçerseniz önce soyadınız rehberde görüntülenir.
kişiler, geri düğmesi, kişiler, sıralama, kısa ad, düğme, görüntüleme, ad, soyad, düğme,
Görüntüleme ad soyad diyor zaten.
kısa ad, düğme,
Kısa ad ben kullanmıyorum arkadaşlar. E, bu takma adlı ile ilgili bir seçenektir.
bilgilerim, baba, düğme, sımdaki kişileri aktar, düğme,
Burada bilgilerimle alakalı bir seçenek. Yani kendinizi rehberi nasıl kaydettiğinizle alakalı bir seçenektir.
bilgilerim, baba, düğme, sımdaki kişileri aktar, düğme,
Buradan da sim karttaki e, rehberiniz, kişileriniz varsa buradan telefonunuza aktarma yapabilirsiniz arkadaşlar.
sımdaki kişileri aktar, düğme,
Telefondan, daha doğrusu iPhone'dan sim karta yedekleme yapılamaz. Bu bilgiyi de eklemiş olayım arkadaşlar. Erişilebilir YouTube kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Videolarımızı çevrenizde paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Erişilebilir iPhone'cular Facebook grubumuzda mevcut arkadaşlar. Oraya da katılabilirsiniz. Bu kaydımız da bu kadar arkadaşlar.
ekran soluk.